Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Hedefler başarıya giden yolu döşer. Doğru hedefleri belirlemek profesyonel ve kişisel hayallerinizi gerçeğe dönüştürür. Ancak çoğu zaman belirlediğimiz hedeflerin izini kaybederiz. Emlak kralı ve profesyonel iş konuşmacısı Grant Cardone diyor ki, arzu edilen bir nesne veya hedefin peşini bırakmak başarının döngüsünün sona ermesi demektir. En iyi hedefleri nasıl belirleyeceğinizi anladığınızda aslında hedefinize meydan okursunuz. İnsanların yaklaşık %85'i hiç hedef belirlemez. Hedef belirleyenlerin başarı şansı ise 10 kat daha fazladır. Harvard araştırmasına göre hedeflerinizi yazılı olarak belirtmek başarı şansınızı %20 daha artırmaktadır. Bu kadar çok şey söz konusu olduğunda güçlü hedeflerin nasıl belirleneceğini öğrenmek kritik hale gelir. Bu kısa rehberde hedef belirlemeyi öğrenmenin en önemli basamaklarını anlatıyoruz. Ardından şimdi kullanabileceğiniz en iyi hedef belirleme yöntemlerini inceliyoruz ve son olarak da hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak bazı ipuçları sağlıyoruz. Bunlar arasında zor zamanlarda bile devam etmenize yardımcı olacak olumlu alışkanlıklar oluşturmanın en iyi yöntemleri de bulunuyor. Ancak bundan önce belirli hedefler belirlemek neden önemlidir? Başarı şansınızı en üst düzeye çıkarmak için belirli hedefler belirlemeniz gerekir. Yani sayısal olarak veya başka bir ölçülebilir şekilde nicelendirilebilen hedefler. Belirsiz bir hedef belirlemenin neden genellikle başarısızlığa yol açtığını bir düşünün. Belirsiz bir hedefin özelleştirilmiş haliyle ilgili şöyle birkaç örnek verelim. Şirketimi büyütmek istiyorum ile yıldan yıla satışları %200 artırmayı planlıyorum arasındaki farkı görüyor musunuz? Kilo vermek güzel olurdu ifadesiyle 3 ay içinde 15 kilo vermek istiyorum ifadesini karşılaştırdığınızda ilk önce söylediğimiz cümle ne kadar belirsiz kalıyor, değil mi? Sevdiğim bir alanda çalışarak zengin olmak istiyorum ifadesi, pazarlama alanında yeni bir kariyere başlamayı ve 5 yıl içinde mevcut gelirimi 2'ye katlamayı planlıyorum ifadesine kıyasla daha az somuttur. Bu noktadan itibaren hedefinize doğru yol boyunca belirlenen kilometre taşları, ki bunlara basamak hedefler diyebiliriz, spesifik bir zaman çizelgesine aktarmayı gerektirir. Bu tür spesifiklik çoklu amaçlara hizmet eder. Belirsiz hedefler yön sağlamaz ve genellikle başarısızlıkla sonuçlanır. Örneğin biraz zenginleştim veya şirketim biraz büyüdü demek kolaydır.
Ancak gerçekte çok bir şey başarmamış olabilirsiniz. Spesifik nedenler sizi doğru yolda tutar. Yani pusula gibi sizi doğru yolda tutar. Örneğin net zaman çizelgesi olan kesin hedefler geriye kalıp kalmadığınızı size bildirir. Sizi baskı altına alır ve zor zamanların geldiğini, artık hızlanmanız gerektiğinizi anlamanızı sağlar. Spesifik bir hedefe ulaşmanın verdiği başarı duygusu sizi coşturur, güveninizi ve cesaretinizi artırır, motive eder, bir sonraki büyük hedefinizi belirlemek için sabırsızlandırır. Peki gerçekçi hedefler belirlemek neden önemli? Belirli olduğu kadar belirlediğiniz hedeflerin gerçekçi olması da çok önemli. Sonuçta bir yıl içinde milyarder olmak istediğinizi söylemek belirli olabilir ama gerçekçi mi? Çoğu durumda değil. Kişisel hedefleri veya fitness hedeflerinizi belirlerken aynı durum geçerli. Belirlediğiniz hedefler gerçekçi veya ulaşılabilir değilse vazgeçme olasılığınız yüksektir. Aynı zamanda çok düşük bir hedef belirlemek sizi yeterince zorlamaz. Sonuçta hedef belirlemenin tüm amacı başarı hayallerinize ulaşmanıza yardımcı olmaktır. Peki orta yol nerede ve bundan sonra ne yapmalısınız? Neyse ki hedef belirleme bir karar değil bir süreçtir. Planlama aracılığıyla hedefinize ulaşmak için gereken zamanla sınırlı, ölçülebilir adımları ve başarıları belirlersiniz. Peki en iyi hedef belirleme stratejileri nelerdir? Belirli ve gerçekçi hedefler belirleyerek savaşın çoğunu aslında zaten kazanmış olursunuz. Ancak hedeflerinizi belirlemenize ve ulaşmanıza yardımcı olmak için zamanla test edilmiş hedef belirleme stratejilerine biraz daha derinden bakalım. Bu videomuzda hem profesyonel hem de kişisel gelişimde başarılı olmak için en yaygın kullanılan en iyi hedef belirleme stratejilerini özetledik. SMART hedefler her planlama için geçerlidir. Şimdi bunun detayına bakacağız. İlk harf spesifik. Geniş veya belirsiz hedefler yerine bunları spesifik sonuçlara daraltın. İkincisi measurable yani ölçülebilir hedefler. Dolar miktarları ve satılan birimler gibi hedeflerin size rakamsal ne sağlayacağından söz ediyoruz. Ulaşılabilir hedefler üçüncüsü yani objektif hedefler. Hedefler gerçekçi yani ulaşılabilir olmalıdır. İlgili hedefler, hedeflerinizin kişisel veya şirket markanıza, ihtiyaçlarınıza ve kültürünüze uygun olduğundan emin olun. Ve sonuncusu T, time specific yani zamanla sınırlı. Hedeflerinize gerçekçi olarak ne zaman ulaşmayı beklediğinize dair zaman çizelgeleri oluşturmaktan söz ediyoruz. Girişimciler için hedef koymaya gelince, Samimi hedefler önemli. Bu hedefe neden ulaşmak istediğinizi ve kişisel düzeyde size ne anlam ifade edeceğini düşünerek başlayın. Hedefinizi gerçekleştirmekle hem kişisel hem de profesyonel olarak neyi gerçekten başarmayı hedeflediğinizi ve ne tür bir değişim getireceğinizi hayal edin. Hedefinizi en iyi şekilde başarmak için öğrenmeniz ve yapmanız gerekenleri düşünün ve son olarak da sınırlarınızı zorlayan ve konfor alanınızın dışına çıkmanızı sağlayan iddialı hedefler belirleyin. Böylece gerçek bir başarı duygusunun tadını çıkarabilirsiniz. Takımlar için hedef belirlemeye gelince tabii ki her şey tek başına yapılmaz. Bir takımla çalışan yöneticiler için en uygun olan teknikler ve detaylar var. Aslında İngilizce'de fast diyoruz, yani frequent'ın karşılığı sık. Takımınızla hedefler, aksaklıklar, başarılar ve hedef ayarlamalarını sıkça, hatta günlük olarak tartışarak hedeflerinize alın ve hedeflerinizi takip edin ve hedeflerinize odaklı kalın. İkincisi iddialı. Takımınızı sizin kendinizi zorladığınız kadar onları da zorlamak önemlidir. Konfor alanının dışına çıkmak, birlik ve amaç duygusu yaratarak ekip içerisinde güçlü bir bağ kurar. Spesifik olma ekip içinde geçerli. Hedefler spesifik ve ölçülebilir olmalıdır. Zaman çizelgeleri, son tarihlerle herkesin uyumlu ve hedefli çalışması çok önemlidir. Ve şeffaflık. Bazı yöneticiler takım üyeleriyle sadece bilmesi gerekenler temelinde ilişki kurmaya meyilli olabilir. Bunun yerine hedeflerin, amaçların ve herkesin benzersiz rolünün şeffaflığı aracılığıyla daha büyük bir anlayış ve uyum oluşturmak takım başarısını gerçekten pozitif etkiler. Bu hedef belirleme rehberi sadece tavsiyelerden öteye geçmektedir. Bunlar hedeflerinize ulaşma şansınızı en üst düzeye çıkaran kanıtlanmış tekniklerdir. Hedefleriniz duygusal bir boşlukta var olamaz. Bu yüzden geri adımlar şüphesiz yaşayacaksınız. Yani hedeften sapacaksınız, belki hedeften geri düşeceksiniz ama zaman çizelgeleri her zaman karşılanmayabilecek, kötü günleriniz olacak ve bazen vazgeçmek isteyeceksiniz. Bu noktada şunu söylemek isteriz. Oyunun içinde kalmak aslında kazanmanın en önemli parametresidir. Dolayısıyla bu hisler normaldir. Bunların üstesinden nasıl geleceğini ve hedefe nasıl geleceğiniz tamamen hedefe kilitli olmanızla alakalıdır. Oyunun içinde kalmak için en iyi haliniz olmalısınız. Güçlü kalmak ve zorluklarınızla ve hedef belirlediğiniz tarihlerle yüzleşmek için kendinize iyi bakmanız gerekiyor ki hedeflerinize ulaşmak ve bunları takip etmek mümkün olsun. Şunları bir düşünün. Alışkanlıklar çok önemli. Hani İngilizce'de bulletproof dediğimiz mermi geçirmez alışkanlıklar oluşturun.
Günlük alışkanlıklar zihninizi yeniden ayarlamak ve vücudunuzu yeniden enerjilendirmek için size zaman verir. Buradaki amaç görevlerinizden zaman ayırmak değil, bunun yerine sabah rutinleri ve akşam rutinleri gibi şeyler az zaman alır ve iş gününüz boyunca daha iyi ve daha akıllıca performans göstermenize yardımcı olur. Hedeflerinize ulaşmaya çalışırken büyüme zihniyeti geliştirmek için adımlar atın. Yani sürekli büyüme, sürekli gelişme. İngilizce'de growth mindset dediğimiz şey. Bu başkalarının veya kendinizin ön yargılarıyla sınırlı olmadığınızı anlamanıza yardımcı olur. Bu meydan okuma hedef belirlemeden çok farklı bir şeydir. Aksine size daha yüksek hedefler belirlemenize ve yol boyunca karşılaştığınız zorluklarla başa çıkmanıza yardımcı olan önemli bir araçtır. Dediğimiz gibi geri adımlar yaşanacak. Bazı geri adımlar beklenmedik olabilir ve kontrolünüzün dışında olabilir. İşte bu noktada kişisel direnci oluşturmak esastır. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın.